Koronanın hayatımıza girmesinden sonra da egzamada da bir patlama oldu. Niye diyeceksiniz? Tabii ki egzamalarda endojen ve egzojen dediğimiz iç kaynaklı ve dış kaynaklı egzamalar var. İç kaynaklı egzamalar, endojen egzamalar genetik yatkınlıkla ortaya çıkan bir egzamadır. Fakat dış faktörler bunları arttırmaktadır. Egzojen faktörler zaten dış faktörlere bağlı ortaya çıkmaktadır. Korona döneminde özellikle cildimize uyguladığımız kolonya, dezenfektan, antiseptik ürünler cildimizde aşırı kuruma yapmaktadır. Hem endojen egzamalara hem egzojen dediğimiz dış faktörlü egzamaların oluşmasına neden olmaktadır. Çok maddeyle temas etmek alerjen veyahut da irritan egzamanın oluşmasına neden olmaktadır. Bu nedenle cildimize dikkat etmemiz gerekiyor. Korona döneminde antiseptik kullanımı, maske kullanımı nedeniyle oluşan travma, irritasyonu ortadan kaldırmak için özellikle cildimizi nemlendirmemiz, nemlendirici kremler kullanmamız, ayrıca onarıcı kremler kullanmamız gerekiyor. Erken dönemde egzama başlangıcında veya akne başlangıcında tedavi edilirse bu lezyonlar çok yayılmadan, bu hastalıklar çok yayılmadan tedavi etme imkanına sahip olmaktayız. Yoksa daha ileri ağızdan sistemik tedavileri kullanmak durumunda kalmaktayız.